Herkese selamlar arkadaşlar. Yağmurlu bir İstanbul gününde Yasin'le beraber ava geldik. Yasin şu an istavrit atıyor. Yasin!
Evet.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ava başladık. Bakalım avımız güzel geçecek mi? An ve an çekimlere devam ediyoruz. Şöyle Yeni Cami, Süleymaniye, Galata Köprüsü, yeni aldığımız kamış, ikinci yeni aldığımız kamış. Yemli attık arkadaşlar. Var mı yok mu göreceğiz. Yasin istavriti atıyor aynı zamanda. Bakalım nasıl olacak. Var mı istavrit Yasin? Koptu mu? Allah Allah.
Şeyden ya, ipten bir tık yaptı.
Ha.
Yok, şurada çapa var, şurada boru var.
Yasin daha vuruş olmadı. Bekleyeceğiz. Yasin, beğendiği biliyorsun bizim limanı. İki tane oltamla beraber gittim oraya ben. Baktım birisi geldi yanıma. Koskocaman liman. Geldi kondu.
Hemen dibine.
Ya orası da boş, burası da boş.
Bir de balık tutmuştur. Bir de böyle bakıyordur. Böyle. Bana çek.
Attı tuttu şimdi bu. Çekiyor. Bir kafasını bana çekiyor, bir kafasını o öteki tarafa çeviriyor. Bende de yem yok, babamları bekliyorum. Bir kasa yem getirecek. Barış ya.
Evet.
Reis yukarıdan denedin mi sen?
Üstten mi?
He.
Oradan bir kere attım çektim. Daha atmadım.
Takılıyor mu? Bir kere at.
Takıldı mı? Şu şeye taktım ya, boruya takıldı biraz.
Barış, hikayelerini ne biliyoruz Barış. Gelmenle gitmen bir oldu.
Çok takılıyor ya. Yine kıvırcıkları topladım.
Nerede?
Kıvırcıkları topladım gene.
Ha.
Vuruyor mu ya? Yok.
Sen çektin.
Takıldık. Yapacak bir şey yok.
Ha?
Koparttık.
Yani.
Kurşunsuz takım bile takıla takıla geliyor ya.
<laughs> O yüzden oğlum burası boş, yoksa var ya.
Evet, yoksa burası böyle boş olur mu?
Ya bir osma.
Kurşunsuz takım takılır mı ya?
Manzara yeter. Boş ver. Motor sesinden burada balıklar nasıl duruyor? Nasıl kaçmıyor?
Tam tersi, burada deniz böyle çalkantılı ya.
Ha.
Karışıyor alt üst falan, balık geliyor yemlenme.
Ha.
İçeri doğru giderse. Böyle yarıyor. Bunları çekerken takmasak bari bunu.
Ha.
Kurşunları acı.
Vuruş yok.
Burası boş olur mu? O kadar tilki çakal varken burası boş olur mu?
Olmaz. Avdan vazgeçti Yasin. Toplamaya başladı. Arkadaşlar değişik bir köşeye geldik Haliç'te. Hani olur mu olmaz mı diye köprüye yakın. Ama maalesef yok. Bir deneyelim dedik. Ama olmadı. Fazla durmayacağız zaten. Hava da soğuk. Beklemenin manası yok. Hacı yosundan gözükmüyor ki.
Çekerken mi tutuyordu?
İyi. Arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz. Bize desteğiniz için kanalımıza abone olunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.